Merhabalar ruh dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlere Aslan Burcu'nda gerçekleşecek olan yeni ayı anlatmak üzere bu videoyu çekiyorum. Evet, e, biraz yine böyle havalar sıcak oldu mu ben kendimi dağıtıyorum, kusura bakmayın. Biraz da grip geçirdim. Bakın hala şurada bir uçuğum var. Onu geçirmeye çalışıyorum. Bu yaz böyle çok havaleli geçiyor nedense, bilemiyorum neden olduğunu da. on altı Ağustos iki bin yirmi üçte Aslan Burcu'nun efendim yirmi üç derecesinde on iki otuz sekizde bir yeni ay meydana geliyor. Evet, liderleri temsil eden, işte sanatçıları, siyaset adamlarını, yani ünlüleri, tanınmış kişileri temsil eden bir burç Aslan Burcu. Aynı zamanda değerli, kıymetli taşlar, özellikle altını da anlatan, simgeleyen bir burç. Bunun için Instagram hesabımda çok güzel bir şey paylaşmıştım aslında. Şöyle dedim, imitasyon da olsa altın rengi, gold rengi böyle bir şeyler takının, takın, takıştırın. Çünkü Aslan Burcu'nda bir yeni ay geliyor. Yeni ay biliyorsunuz yeni başlangıçlar, dolunayda tamamlanış ve bitişler demekti. Ee, arkadaşlar zaten e, Venüs de Aslan Burcu'nda şu anda retroda. Bu sıcakları ve aşırı derecede, yani mevsim normallerinin üstünde olan sıcakları da Venüs'ün Aslan Burcu'nda, yani ateş grubundan bir burçta gerilediği için olduğunu zannediyorum. Çünkü Venüs biliyorsunuz böyle kızışık bir gezegen. dört yüz kırk dört mü bilemeyeceğim, yani böyle bir santigrat, şimdi hangi gezegen ama Venüs zannediyorum. Tam santigratını da e, yanlış söylemeyeyim. Aşırı derecede sıcak bir gezegen. Evet biliyorsunuz. Bir de e, ateş grubundan bir burçta retro olduğu için, e, ilerlese de öyle olurdu zaten, retroda olduğu için. Efendim bu burçla birleştiği zaman böyle aşırı sıcaklar e, oluyor muhakkak ki. Evet, şimdi efendim hemen burçlarımıza geçelim. Ama geçmeden önce üç tane etkileşim istiyorum. Bir, aşağıya aldık, kabul ettik. İkincisi, abone olursanız çok mutlu olurum efendim. Beğeni tuşuna basarsanız da daha çok mutlu olurum. Bir de abone ol tuşunun yanındaki çan tuşuna basarsanız çok mutlu olurum. Ve sizleri de mutlu ederim. Çünkü biraz serzenişte bulunmuştum. Videolarımı paylaşın, izlensin. Yoksa YouTube'a bırakacağım. <laughs> Yani gerçekten emeklerime değsin en azından çektiğim videolar tarzında bir şeyler söylemiştim ya sizlere. İşte öyle arkadaşlar. Şimdi gelelim burç burç söylemeye bakalım. Bir şey daha var. Bütün sosyal medya hesaplarım bu videonun altında bulunmakta. Instagram, Twitter. Biliyorsunuz artık Instagram'da da mavi tikli olduk. Twitter'da mavi tikli olduk. Bunun yanı sıra artık Instagram'da da altı yüz elli bin, yedi yüz bin lira geliyor abone e, takip edenler. Çok mutluyum gerçekten. İnşallah burada da öyle olur. Şimdi Özel danışmanlık isterseniz de WhatsApp numaram bu videonun altında bulunmakta. Arkadaşlar öncelikle bir e, olumlama kartımızdan açalım bakalım. Bir olumlama kartı açalım. Hemen bakıyoruz. Şöyle bir güç kartı çıktı. Güç kartı ne diyor bize? Evet, Aslan Burcu'nda güç ve cesaret kartımız çıktı. Kendini güçsüz hissettiğinde lütfen farklı bir yol dene. Yani o yolu değiştir diyor. Evrenin eşsiz gücü bana akıyor. Başarılı ve doyumlu bir hayatı yaratmak üzere kendime bir fırsat tanıyorum. Ayrıca özellikle bu yeni ayda söylemeniz üzere de size güzel bir olumlama vereyim mi? Kendime lüks ve doyumlu bir hayat yaşama izni veriyorum der misiniz acaba lütfen? Evet, geldik sevgili Koç burcu. Sen beşinci evde geçiriyorsun, Aslan'ın evinde ve lütfen videonun başını da iki kez izle diyorum ben. Çünkü e, yine kalp, e, yaşam enerjimiz demek olan, kan damarlarımız demek olan bir evde geçiriyorsun ve aynı zamanda da E, tabii ki böyle bir hasta olacaksın anlamında söylemiyorum arkadaşlar. Geçirdiğiniz evin sağlık durumunu söylüyorum sadece. Ve aynı zamanda da baş başta bulunan organlar, yani bunlara da bir dikkat et. E, ve böyle daha güçlü hissedebilirsin kendini, flörtöz hissedebilirsin. Venüs Retro'ya dikkat ve aynı zamanda da e, efendim e, Aslan Burcu'nda aşırıya gitme, riske atma kendini hiçbir şekilde. Kartını seçelim bakalım. Zafer arzun gerçekleşiyor. Ay çok güzel bir şey çıktı arkadaşlar. Zafer arzun gerçekleşiyor. Zafer kartı aslanlara gitti. Evet, şimdi geldik sevgili Boğa burcumuz dördüncü evinde, yani kökler evi, e, aile evi, e, yengecin evi. Yine dördüncü evde arkadaşlar aile evinizdesiniz. Gelenek, görenek, yine işte midemiz, iştahımız, e, bunlara dikkat ediyoruz. Dişicil organlar, göğüs kafesimiz, bunlara dikkat ediyoruz. Aynı zamanda da E, ailemizle, annemizle, babamızla, köklerimizle uğraşabileceğimiz bir ev. Yine ebeveynseniz çocuklarınızla, hani böyle bir ev, karmamdaki olumlu olanları kabul ediyorum, olumlu olayları, olumlu şansları diyebilirsiniz. Güzel bir olumlamadır bu. Hadi bakalım Boğa burcu. Evet, arzu ettiğin sonuç çok yakında gerçekleşiyor. Ay çok güzel ya. Nedir bu böyle? Sabırlı ol dedi. Biraz sabırlı ol. Arzu ettiğin sonuç zaten yakında geliyormuş sevgili Boğa burcumuz. Geldik efendim İkizler burcumuz üçüncü evinde geçiriyor yeni ayı. Üçüncü ev kendi evin biliyorsun sevgili İkizler Burcu. Merkür'ün evi ve hazırlıklı ol. Merkür de retroya hazırlanıyor. Şu anda gölge zamanları, sanırım Ağustos'un yirmi dördünde de videosunu da çekeceğim. Merkür retroda e, devam ed- yani başlayacak. Buna da bir dikkat edelim, olur mu? Evet sevgili İkizler Burcu, burada da kardeşler, kısa yollar, kısa fikirler, kısa durumlar, yani böyle kısa vadeli planları anlatan bir evde geçiriyorsunuz. Haydi bakalım hemen çekiyoruz. Üçüncü evde eller, kollar, köprücük kemiği, dil, konuşmanın evi, yani bunlara dikkat edin. Dedikoduya dikkat edin, sosyal medyaya dikkat edin. Evet, dikkatli olmak gerekti. Çok e, daha gerekiyor. Çok daha ileriye gitmeden önce lütfen bir adım daha düşün diyor arkadaşlar. Yani çok ileriye gitme diyor, bir düşün bakalım diyor yani. Artık herkese göre bu düşünce değişir arkadaşlar. Bana göre farklı, size göre farklı olabilir. Düşüncelerinize bile dikkat edin. Evet, şimdi geldik Yengeç burcumuza. İkinci evinde geçiriyor. İkinci evinde boğanın evindesin. Tiroid bezimiz, boyun, işte mide, iştah, boğaz, bunlara dikkat ediyoruz sevgili Yengeç burcu. Ve aynı zaman mideye de dikkat ediyoruz. Aynı zamanda ikinci evde para, mal, mülk, işte araba, alım, satım, ev, mal, mülk, bunu gösteren bir evde geçiriyorsun. Hadi bakalım ne çıktı burada? Hemen okuyalım. Harekete geç, bir durumun hakikatinden habersizmişsin. İçgüdülerine ve mantığına güven. Ay çok güzel çıkıyor arkadaşlar. Yani güzel mesajlar geliyor. Dinlemenizi gerçekten tavsiye ederim bu videoyu. Evet arkadaşlar, şimdi ve olumlamayı lütfen yapın yalnız. Videonun başındaki olumlamayı da ben boşu boşuna vermiyorum. Şimdi geldik efendim. Sevgili Aslan Burcumuz birinci evindesin. Sen bir kere yeni ay çocuğusun. Yeni ay çocukları biraz daha dikkat edin. Böyle agresyonlu, sinirli olmayın. Birinci evde Mars'ın evindesin çünkü. Koç burcunun evinde baş, diş, başta bulunan organlar ve aynı zamanda yine kalp, kan damarları, bunlara bir dikkat ediyoruz. Ve arkadaşlar sevgili Aslan Burcumuz birinci evde böyle karakterin veya dış görünüşün her şey böyle değişime uğrayabilir. Böyle çok süper bir insan haline de gelebilirsin. Bu yeni aile birlikte bir yenilenme olabilir. Yalnız Aslan Burcu yani estetiğe falan meraklı olabilirsin ama lütfen dikkat et. Çünkü Venüs retro halindeyken bunu önermiyoruz fazla. Evet, bakıyoruz hemen Aslan Burcu'nun kartına. Ben aile meleğiyim, ailene mutlu bir değişiklik, güzel bir haber getiriyorum. Ay ay ay, aldık kabul ettik, aldık kabul ettik. Geldik sevgili Başak Burcumuza. Evet, bu arada arkadaşlar biraz da nereye bilirim bilmiyorum. Benim evim mi sıcak oluyor ben anlamıyorum. Yani böyle bir, bir sıcaklık bir geliyor bana, bir sıcaklık. Evet, benim e, evim sıcak oluyor ama bugün e, şu anda çöl sıcaklarının olduğu vakitlerdeyiz. E, öyle dediler. Evet efendim, şimdi geldik sevgili Başak Burcumuz on ikinci evinde kapalı bir alan, hastaneler, hapishaneler hani gibi kapalı ama insanlar kendilerini biliyorsunuz, kendilerini odalara da kapatabilir. Kendi iç, iç dünyasında da bir kapanıklık, tıkanıklık hissedebilir. Onun için lütfen çok rica ediyorum, kendinizi kapatmayın. Yine balığın evindesiniz, Neptün ve Jüpiter'in evinde yurt dışı işleriniz bile olabilir. Ya da işte sahil kenarlarına gidin, biraz daha böyle E, su kenarları size iyi gelecektir. E, yine ayaklar, işte lenf bezlerimiz, sinir sistemimize dikkat ediyoruz Başak Burcu ve aynı zamanda da e, on ikinci evde tabii ki gizli düşmanlara dikkat ediyoruz arkadaşlar. Çünkü gizli düşmanların olduğu yerdesiniz. Bununla birlikte kıskanılıyor olabilirsiniz. Ben de bunların hepsi için sizi zaten uyarıyorum. Çektik bakalım ne çıktı. Bir durum düzelmeye doğru gidiyormuş. Yardım etmek için melekler yardım ediyor. Diğer kişinin bakış açısından da bakıyorsun ama çok kafaya takma. Bak Başak takıntılısın. Geldik efendim. Ee, tabii ki Terazi burcumuz on birinci evinde. Sevgili Terazi burcu on birinci evinde. Şimdi Kovanın evindesin, kalabalıklar evindesin. Adeleler, yine sinir sistemimiz, iç organlarımız, kemiklerimiz, bunlara dikkat ediyoruz. Ve aynı zamanda arkadaşlar sevgili e, efendim Terazi burcumuz sosyal medyaya dikkat ediyoruz. Burada siyasetçiler demek olan tabii ki kalabalıklara hitap eden bir ev. Bunların içinde muhakkak ki belki gizli düşmanlıklar, belki hani bir şeyler de çıkıyor olabilir. Onlara da yine bir dikkat edin derim ben size. Ee, aynı zamanda yeni ayla birlikte bir yenilenme yaşayabilirsiniz. Merkür Retro'da geliyor ve Terazi burcu Venüs e, retro halinde senin gezegen, bunu da bir uyarabilirim seni, öyle değil mi? Hadi bakalım, dernekler, partiler, böyle şeylere de katılabilirsin. Bakıyoruz bakalım. Evet, yeni psişik ruhsal deneyimler yaşayabilirsin, rüyalar görebilirsin, ruhsal güzel bir de, e, devir demeyeyim yani ruhsal güzel bir olaya adım atabilirsin diyor, güzelliklere diyor. Ay bu da çok güzel, ay bu da çok güzel, hadi bakalım. Evet, yani rüyalarına dikkat et, psişik deneyimlerden ben çok hoşlanırım. Evrenin mesajları size gelsin Terazi. Hadi geldik Akrep Burcu, sevgili Akrep Burcu onuncu evde Satürn'ün evinde deri, dizler, dişler, kemik, yani kemiklerimiz, bunlara dikkat ediyoruz. Aynı zamanda da Satürn'ün kemikler üzerinde acayip bir etkisi vardır. Sinir sistemimize dikkat ediyoruz ve aynı zamanda kariyer evi olduğu için de kariyerde bir ilerleme, kariyerde bir oluşum, yeni bir oluşum olabilir. Bu da çok güzel bir şey sevgili Akrep Burcu. Bu evlilikle de olabilir. Ee, güzel bir işte kariyer artışı olabilir. Haydi bakalım, kendi işi olanlarda da müşteri açıklığı versin Allah diyoruz. Sevgili Akrep Burcu, hemen şöyle bir çekelim bakalım. Ee, Akrep Burcu, bakın karıştırdım. Siz de psişik yeni ruhsal deneyimler, rüyalar görebilir misiniz? Ruhsal bir çalışma, dua, meditasyon sana çok iyi gelecekmiş. Ee, böyle bir ruhsal temizlik, bilinçaltı temizliği de yapabilirsin sevgili Akrep Burcu. Çünkü böyle bir şey çıktı sana da.
Haydi bakalım. Geldik efendim ama onuncu evde olduğunu unutma. Akrep Burcu onuncu ev kariyer evidir, unutma. Şimdi Yay Burcu dokuzuncu evde ve kendi evinde çok güçlü bir şekilde yurt dışı işleri, yurt dışı bağlantılar, arkadaşlıklar, işte sistem onları uzun vadeli düşünmeye itecek, uzun vadeli yolculuklara itecek. Aynı zamanda da böyle ruhsal yine deneyimler yaşayabilirler. İşte Reiki, yoga, astroloji, böyle şeylerle uğraşabilirler. İnançla uğraşı, yani inançları artabilir kendilerine ve din üzerinden de olsun. Çünkü dokuzuncu ev bunları kapsar arkadaşlar. Evet, seni dualarının cevabına yönlendiriyorum. Dinle, sezgi güçlerin, hayallerin yoluyla iletişim kuracakmışsın. Bu adımları takip et diyor, hayallerini takip et diyor. Ay, inanamıyorum. Gayet güzel çıktı. Hayallerin gerçek oluyor sevgili Yay burcu ve aynı zamanda dokuzuncu evde yine karaciğer, işte sinir sistemimiz, kalçalarımıza dikkat ediyoruz. Geldik efendim Oğlak burcumuz sekizinci evde, e, akrebin evindesin, kapalı bir alan ama yani burada yine başkalarının paraları, nafaka, vergi iadesi, miras, e, bunun yanı sıra e, spiritüel bir ev, derinlikler, böyle dedektiflikler, ajanlık, bunlara soyunabilir sevgili Oğlak burcu. İnançlı ve musmutlu ol. Çünkü ufukta göremediğin olumlu ve çok güzel bir şey var sevgili Oğlak. Yani burada o kadar müthiş güzel bir şeyler çıkıyor ki inşallah mesajlarım yerini buluyordur. E, bu arada e, yani cinsel organlarımız aynı zamanda işte mesane, rektum, e, cerrahi müdahaleler veyahut da işte yine cinsel organlarla ilgili mikrobik hastalıklar. Bakın bunlara dikkat edin. Tutku ve cinsellik evindesiniz. Ölüm evindesiniz ama hani bu ölümü değil de daha çok yer altını gösterir ve aynı zamanda sevgili Oğlak Burcumuz biraz gizemli gizli düşmanlıklara da dikkat ediniz. Geldik efendim sevgili e, Kova burcuna. Sevgili Kova burcu yedinci evinde geçiriyorsun. yedinci evde ne demek efendim? Evlilik evi, terazinin evi, Venüs'ün evi, paralar, işte eşin ailesi olsun, kalabalıklar ve aynı zamanda evlilikle ilgili sorunlar ya da başlangıçlar, güzellikler, böyle bir şeylerle uğraşabilirsin konuların. Yine işte omurgamız, bel kısmımız, omuriliğimiz yani belimiz, e, kemiklerimiz ve aynı zamanda böbreklerimiz, iç organlarımız, sinir sistemimiz de bu evin etkisi altında. Sevgili Kova burcu, e, aynı zamanda anlaşmalar, sözleşmeler, bunlara da bir dikkat edersen iyi olur bu evde. Bakıyoruz efendim. Şimdi öğrenme çalışma zamanı, bilgi toplama. Bu bilgiler senin işine çok yarayacakmış sonra sevgili Kova burcu. Gerçekten güzel bilgiler topla. Güzellikler için adım at ve böyle güzel şeyler için değer ver. Yani gerçekten olumsuzluk bilgiler topladıktan sonra işe yaramayacak, bu hiçbir işe yaramaz. Evet, sevgi ve iyilikte kal. Şimdi geldik sevgili balık burcumuza. Balık burcumuzda altıncı evinde geçiriyor. altıncı ev Başak'ın evi, biraz sıkıntılar evi ama aynı zamanda hizmetin evi, çalışmanın evi, tamirat, tadilat, işte iş, işçi bulma, memur, iş, işçi kurumu, memur, yani iş bulabilirsiniz falan. Ve aynı zamanda genel vücut anlatır. Çektim kartınızı ve aynı zamanda bağırsaklara da dikkat edelim. Kararını vermek için kendine sor. Hangi yol seni ilahi tarafa götürüyorsa o tarafa gideceksin sevgili Balık burcu. Zaten Balık burcunun seçtiği yol ilahi yol olabilir anca. Sizleri seviyorum. Güzel bir e, yeni ay geçirmenizi temenni ediyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. E, ve kanalımı takipte kalın. Kendime şuradan baktığımda diyorum ki gerçekten diyorum hani bu şekliyle sadece ellerimi de göstermek istemedim. Yani gerçekten böyle e, ellerimi göstermekten çok hoşlanmıyorum. Hani şey olarak masada yüzümü de göstermek istiyorum. O yüzden böyle dedim, saçım başım dağınık da olsa ben dedim bebişlerime, biblolarıma böyle sunacağım bu videoyu dedim. Lütfen baştan sona izleyiniz, paylaşınız. Sizleri seviyorum. Hoşça kalınız.